Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kilit büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki etkileri bozmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem üzerinize gelen bütün olumsuzlukları, bağlamaları ve sizi etkisi altına alan işlemin bozulması için yapılan bir işlem. Bu işlemi yapmak için öncelikle buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük süreçte güzel sonucu alacaksınız. Ve ücretsiz yıldızname için bu işlemi yapmadan önce bana ulaşın. Bir bakım yapalım. Ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muska ya da ne varsa hepsini görelim. Ona göre bu işlemi yapın, daha iyi olur. Ercüment Hocam Instagram kanalına gelirseniz, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere insanlara güzel görünmeniz için yapılacak olan bir işlem hazırlıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde bu güzel olumlu sonucu göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Sorunun, problemin nereden geldiğini çözelim. Ona göre ayrıntılı bir şekilde işleminize yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Allah'a emanet olun.